GTA Online ile Rockstar Games, GTA deneyiminin kalbini çoklu oyuncu seçeneğiyle birlikte yaşayan online bir dünyaya getirmeye odaklanıyor. Bu dünyada ne yapacağınız tamamen size kalmış. Yapım içinde birçok karakterin bulunduğu kalıcı ve aynı zamanda devamlı genişleyen bir dünya karışımını sizlere sunuyor.
Welcome to paradise. <laughs> Well, that was awkward.
Hem üzerinde çalışılmış geniş bir oynanış mekaniği düzeniyle, hem de planlanmış ve planlanmamış geniş aktivite seçenekleriyle. Los Santos'a uçuşunuzu gerçekleştirdikten sonra para kazanmak veya harcamak için dünyaya tanıtılıyor ve fırsat kapılarını aralamaya başlıyorsunuz.
You need to better represent yourself. You know what I'm talking about?
Eğlenmek veya başı belaya sokmak. Kendi kendinize gezerken dost veya düşman kazanabilirsiniz. Ya da beraber bir çete kurun. Sonra bir vurgun gerçekleştirin. Bir likör dükkanını soyun ya da klasik online modlarına adımınızı atın. Veya bunlara ek olarak birçok şey daha yapın. Herhangi bir işi yerine getirin ve parayla saygınlık kazanın. Sonra kasanızdaki paralarla karakterinizi özelleştirmeye başlayabilirsiniz. Kıyafetlerinden silahlarına veya favori aracına kadar gerçekten ciddi paralar kazanmaya başlayınca belki bir apartman bile satın alabilirsiniz. Böylece arkadaşlarınız size uğrayıp güzel vakit geçirebilirler veya bir garaj alıp içine özel araçlarla doldurun ve sonra bunlarla karada, havada ve denizde yarışlara katılın ya da olmadı etrafta turlayıp hava atın. Yaptığınız her şey oyunda ilerlemenize yardımcı oluyor. Yeni karakterleri, yeni görevleri, ödülleri ve neredeyse sınırsız fırsatlarla tanıştırıyor.
Now keep your mouth shut about me, you hear?
Rockstar tadını çıkarmanız için daha fazla içerik geliştiriyor ama siz yine de kendi yarışlarınızı ve ölüm maçlarınızı tasarlayabileceksiniz. Sonra bunları arkadaşlarınızla ve dünyayla paylaşabilirsiniz. Ya da diğerlerinin yaptıklarını deneyebilirsiniz. GTA Online, GTA deneyimine özgürlüğü, dinamik bir dünyada birçok oyuncuya getiriyor.